Evet merhaba. Tribes of Midgard'la ve girişi nasıl yaptığımı unuttum. Savaştayım ya, dur bakayım. Evet merhaba. Bugün sizlerle Tribes of Midgard oynamaya devam ediyoruz. En son buradaydık. Buna ölmüştük. İtemlerimizi alacağız. Ve bu gece kanlı ay olduğu için kafa rahat. Bakın şu tuzak koydum. Tuzak bayağı da vuruyor gördüğünüz gibi. Aynen. İtemlerimiz geldi. Hepsi geliyor bu arada. Ama sıradan hazine seviye 1 atması hiç hoş değil. Yani o kadar uğraştık. Ölüyordum neredeyse yine. Sıradan hazine atıyor. Bu gece... Aa, ay tamam pardon. Prestijli sandık varmış. O da seviye 1. Olsun. Şimdi sığınağa gireceğim. Sığınağı aktifleştirirsem bakın. Sığınağın içinde bosslar falan var. Onları kesersem bayağı iyi. Ama maden almaya devam. Asla durmuyoruz. Böyle iki kamp kestik diye artistlenmeyelim. Aa bu sen gelme. Sen gelme. Kurt adamlar her zorlukta zor abi. Bu çok da zor değildi. Tek yedi. Şunu alalım. Ölebiliriz bu arada. Ölebiliriz. İçeri girersem sıcaklık sorun olmayacak. İçerideyim. Keşke bir tane daha iksir yapsaydım. Bu kötü oldu. Tamam girdik içeri. İçerisi soğuk. Sıcak değil yani. Abo boss mu bu? Evet boss. Gerçekten zor bu. Gerçekten. Peki vuralım. Kaçalım. O bomba patlasa çok iyi olur. Patlamadı. Hayır. Ölmek istemiyorum. Bir tane daha tuzak koyayım. Hayır vurma. Aşağı düştüm lan. Oğlum. <laughs> Hayır. Hayır. Bak bak. Gerçekten mi ya? Onu kestim ama aşağı düşerek öldüm. Üzücü. Gerçekten üzücü. Çok zaman kaybettik. Ruh kaybediyoruz. Çok ruh kaybediyoruz. Artık buradan sonrası sıkıntı olabilir. Kapıyı kapatamıyorum lan. Heh, tamam.
İtemler düşmedi bu arada. Köprünün üstünde yeniden spawn oldu gördüğünüz gibi. Ben bir iki tane sıcağa dayanıklılık yapsam iyi olur.
Bindu kipanisir. Hamsum til tiapa.
Bir tane yapabiliyormuşuz. Şu an sıcağa dayanıklılık yapmasam da olur. Dümdüz oraya koşacağım. Hiç zaman kaybetmemem lazım. 1, 2, 3. Yürü oğlum, yürü yürü yürü. Yetişebilir miyiz acaba? Canımız gidecek. O kesin. Canımız gidecek. Gir lan içeri, gir içeri. Heh. Yani bir K can gitti. Çok sorun değil bir K. Hiç sorun değil. Şimdi şöyle yapsak. İtemleri alalım. Ruhları geri alamıyorsunuz. Öldüyseniz öldünüz. Bana elit cevher vermesi saçma. Bak burada bir tane daha boss var. Harita büyüdü. Ama kurt adam boss en zor olduğu için sorun yok. Bu boss mu lan? Evet, değilmiş, tamam. Aa, reis burada. Oo, hasara bak. Alabilir miyim acaba? Hadi deneyelim de yani. Denemeye bile değmezmiş. Onu fark ettim. Ben videoyu durdurayım, oraya gidince açarım. Evet, video devam ediyor değil mi? Aynen. Mekana geri geldim. Bu sefer ölmek istemiyorum. Hayvan gibi pot yaptım bak. 2 tane mavi. 3 tane bu. 3 tane düz. Tık tık tık. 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 Tamam. Şunu patlatsak güzel olur. Patla. Ay ay ay. Bir tane mavi atalım. Ulan ne kötü oynuyorum şu an ya. Düzgün oynayabilsem. Dur bakayım. En azından onu yemedik. Bu bile bir şey. Ne? Mana özütü. Gereksiz şu anlık. Prestijli hazine 2. Bundan ümitliyim. Belki güzel bir şey atar. Yani. Çok da üst düzey bir şey değil. Siz ne yapıyorsunuz lan? Tık, tık. Düşmem, düşmem değil mi aşağı? İyi, düşmedik.
Ha. Buraya girmemiz iyi oldu. O barikatlardan bayağı bir kesme taş alacağız. O bomba patlasın. Hasarımız çok bu arada gerçekten. Burada altın falan da var bu arada bu alt geçitlerde. Altınları falan toplayın. Ben kaçırmış olabilirim. Bilmiyorum. Alt geçitlerin aynen bir olayı yok böyle. Giriyorsun. Sonra buradan çıkıyorsun. Abo oğlum bu ne ya? Boss'a mı denk geldik yine? Bir de 200 seviye ha. Seviye de 200. Boss'u baitlesek şöyle. Tık tık tık. Arkaya değil de. İyi güzel. Kestik. Şu an akşam olduğu için burada soğuk. Sıcaklık falan fark etmiyor. Nasıl akşam ama birazdan düzelecek. Bu bölgeye girelim. 280 oldu. Sayı artıyor. Mesela. Gerçekten fark yapıyor. Artması. Şuna bak oğlum, bu neydi lan? Ölüyorduk ha. Gidiciydik yani. Sıcaktan da Allah düştük aşağı. Dur bakayım. Suya atla. Ölme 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 ölme. Tamam kurtarıyoruz. Kurtarıyoruz. Yaşayacağız. Bitkileri alın bu arada. Bitkiler cidden eksi için çok önemli. Hani bitki nasıl olsa deyip geçmeyin. Salaklar bunlar ölsün. Minyon geldi. Öl lan. Bazı minyonlar bomba bırakıyor bu arada. Dikkat edin. Çok vuruyor. Güzel. Şu barikat. Tam barikat yokmuş. Orta kamp değil mi bu? Aynen. Gelin bakayım. Oy, biraz zor bir orta kamp. Boss olmayacağı için sorun yok ama. Sen kimsin dayı?
O bomba. Kaç. Patlasın, tamam. Onurlu hazine seviye 3. Altın yumurta attı. Bu altın yumurta ne ya? Alıyorum da yani. Altın yumurta dur. Uzaktaki düşman. Uzağa vurmuyorum ki ben. Gel bakayım. İlla ki bir olayı var bu altın yumurtanın ya. Jotun mu gelmiş? Aynen Jotun gelmiş. Allah! Bundan kaçacaksın. Allah! Kaç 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 kaç. Alt geçit nerede? Alt geçit. Şunu vurayım. Gelme lan. Obsidian'i de alalım da. Obsidian her şeyden önemlidir. Sıkıntı yok. Girdim değil mi? Ölüm girmesin ya. Heh. Güzel. Altın varmış yerde bak, almamışız. Böyle yerlerde çok space'e basmam ben. Korkuyorum, düşüyorum. Geçen bastık, düştük. Yetişeceğim. Yok sorun, yetiştik. Hop. Bana da bir tek atalım. Bunu size vermeyeyim. Lütfen bir pot içtim vallahi, gitti pot.
Takagdita.
Tamam, güzel. Görevi bitirdik.
Ne yapsak şimdi ya? Oyun böyle olunca takılıyor. Tek olduğum için bir de yani çok eğlenceli gelmiyor. Bu video belki son olabilir. Belki.
Hello. Ja.
Tamircilere 5 seviye mi gelmiş?
Harpadubuge.
Seviye 4 sondu sanki eskiden.
Sel sel. Harpaduguni.
Dur bakayım, bir dövme demir yapsak şöyle.
Neisir Meira.
10 tane dövme demir.
Eitina ver.
12 taş. 13 ahşap plaka.
Hansa Farbul.
Envanterim de inşallah hepsi. Şeyleri de alalım. Bir tane de taş varmış. Dursun, alalım. Yanımızda dursun yani. İki tane çift okçu kulesi yapmam lazım bir an önce. Yoksa gideceğiz yani, öleceğiz bu gece. Ölmeyiz ama tutmam bayağı zor olacak. Aman aman aman, gelen terke bak. Ürüne bak gelen. İzleyecek bir şey yok geldi. 3 tane. Çıplak oynamaya devam. Tamam, mekanı açtık. Ya bize kesme taş falan filan verecek. Her 10 dakikada bir. Gayet iyi. Bayağı iyi hatta yani. Tersane yapmayacağım. Tek oynuyorum. Gereksiz. Sezon 2 ile ilgili öyle bir bilgi maalesef şu an veremeyeceğim. Yani gemi düz. Böyle düz bir gemi. Çok bir olayı yok. Yani seviye 2 gemiye 3 kişi binebiliyor galiba. Seviye 3 yapınca da 10 kişi falan oluyor. Seviye 1'de bir kişi. Gemiden düşersen suda bir şeyin oluyor işte. Oyun bekliyor. Bir kara parçasına girmeni bekliyor. Giremezsen yine ölüyorsun. Çiftlik ne işe yarıyor? Çiftliği açmasak da olurmuş ya. Hay Allah.
Kesme taş, kesme taş, kesme taş.
Hello. Ja.
Kesme taş lazım. 3 tane yapayım.
Eisir meira? Parvu.
Taş çok. Çakmak taşı yok şu an. Tamam, buna seviyesine mi attısak bile? Neyse kalsın şimdilik. Oh güzel, burayı da açmaya yetti. İnşallah tutarız yani. 2 altın yumurta, 3 tane gizleyecek bir şey yok. Gayet iyi yani ürünlerim şu an. Hasara baksana, bir K bir K vuruyor. Bu ürün yoksa zırh yapın yani. En azından bir köylü zırhı yapın, giyin. Ben bu ürün yüzünden böyle yapıyorum. Boss yok şu anlık. Boss dediğim kafasında X oluyor. O sıkıntı. Kapının canı bir yarıdır neredeyse aynı. Tık tık tık. Vahşi savaşçı az çok böyle aktif ediyorsunuz yani. Baksana ne kadar çok şey kestim orada. O minyon yüzünü Allah, kendim dışarıda kaldım. Hadi bakalım şurayı bir tur. Buradan atlayabiliyor muyum? Oy atlıyor lan. Ne kadar güzel. Şu clear'e bakar mısın abi, bu ne böyle ya? Yok ettik paramparça. Surun canı azalmış biraz. Bayağı azalmış. Lütfen bu şey bitsin. Bitmeden önce şunları bir keseyim. Orada yani oradaki ruhlar. Oh ne oldu böyle ya?
Etkinlik uzak. Ben o etkinliğe gitmem. Jotun yaklaştı. Jotun'a gidelim. Jotun'u keseyim. Sonra da bu videoyu bitirelim. Bir sonrakine devam eder miyim? Artık bilmiyorum. Saat kaç? Bakalım. Bir sonraki... Daha hiç emin değilim. Hiç emin değilim. Ya buradan sonra zaten düz gameplay olduğu için sıkıcı olacaktır büyük ihtimal. O yüzden vallahi hiç bilmiyorum. Jotun'u kesmeye gideceğim ama her türlü. Bu videoda. İyi, kulenin canı doluyor ya. Güzel. Jotun'u kesmek için... O iyi. O iksiri içmeyeyim ya. O iksir önemli. Belki Valhalla'ya dönerim. 4. bölümde. Bir devam etmem yani bu öğretici bir oyun sesi yani. Benim bu oyunu kanal zaten 9-10 falan izleniyor. Gidip de bir saatlik video çekmeye gerek yok. Kimse izlemez. Angrboda geldi. Neredeyse bu bayağı en güçlü şey bu. En güçlülerinden biri. Jotun olarak. Ben yok ediyorum. Çok güçlüyüm şu an. 3 tane şey var. Gizleyecek bir şey yok abi. Full çıplağım. Zınk şöyle yukarıdan atlayalım. Oh ölüyoruz. Yani yok ettim. <laughs> Böyle bir yok etme yok. Mahvoldu yani. Vahşi savaşçı aşırı güçlü. Max level 10 bu arada. O yüzden ne verdi lan? Verdi. Bir tane daha gizleyecek bir şey yok verseydi zaten oyunu bitirmeye oynardım yani. Bayağı perk atmaya başladı. Ne oluyor ya? Bu altı yumurta sayesinde herhalde. Anlamadım ki. Yani 20 şey olduğu için 20 seviye hiç zorlanmadan tık tık etrafta geziyorum şu anlık. Şunu bir açalım.
Abi altın yumurtayı onarımın ötesinde. Bu ne ya? Bu merak ettim. Bakalım alalım yani. Ne oldu? Oğlum T'ye bastık yanlışlıkla ya. <laughs> Of, T'ye bastım. Ya gittim T'ye bastım. Şu hale bak. Gitmem lazım oraya şimdi tekrardan. T'ye gidince bayağı da bekliyoruz yani. O da sıkıntı. Ya salak salak eventler atıyor mesela. Ben bunu tek tek oyunculuğu da yapmam. Girip yapmam yani. 5 kişiysek 3 kişiysek falan yaparım. 2 kişi oraya gider. Bir kişi farm yapmaya devam eder. Yani bu ağaç keser, onu yapar, bunu yapar. Böyle gereksiz şeylere ne gerek var ya. Buraya bir atlayalım, şu domuzların post deri falan önemli çünkü. Save'de iyi gidiyoruz abi. 7. gündeyiz. Çok bir sorun yok. 4. bölüm büyük ihtimal yaparım. Bakayım. Bu neymiş? Onarma maliyetini azaltır. Bu ne oğlum? Ben de bir şey bekliyordum ya. Tuzağa atalım. Tuzak yerini alayım. Ruhların koruyucusu geç. Bu ne? Hız için not. Bunu alacağım şimdilik. Ne diyor? Geceler hareket hızı arttırır. İş yapar mı? Yapar. Öbüründen iyi. Bunu izciye alırsın mesela. 10 kişi oynuyorsan izci klasını alırsın. İzcinin olayı sadece dolaşmak. İzci gider dolaşır, muhabbet açar. Oyun nasıl bitirileceğini falan taktik üretir yani. Ama yüzü güç mü mekan? Büyük ihtimal 2 seviye sandık atacak. Büyük ihtimal. Boss nerede oğlum? Boss yok. Ha, boss arkada, güzel. Bak hasara bak. Bomba falan mı patladı yoksa bu mu vurdu bilmiyorum ama o hasar ne ya? Çok vurdu vallahi. Bir seviye sandık güzel. Abi gizleyecek bir şey yok attı, çıldıracağım. Olaya bak. Ben bunu bu seviye bitirmeye oynarım ya. Bu 5. bölüme kadar uzar. Bu ne böyle? Lan bir tane daha çıktı. <laughs> Lan bu ne? Allah'tan videodayım. Oğlum bu ne lan?
Aşırı iyi. Bak bak. 1300 oluyorum tek düz vuruş ya. Silahım da güçlü olsa kim bilir ne yapacağım, şuna bak. O mabedi açıp eve döneceğim. Öbür türlü dönemem. Bak çiftlikten gelen malzemeler geldi bana şu an. Ulaştı. Bana değil tabi, sandığa geldi. Sandığa atmanın olayı şu. İtemleri sandığa atarsanız tüm ekibiniz o sandıktan yararlanabiliyor. Ama ben tek olduğum için sadece ölürsem itemler gitmesin diye sandığa atıyorum itemleri. Başarımlarımız falan geliyor yine klas. Hepsini bırakayım şunların.
Hulkanir.
Bir çekiç yapalım ya.
Farvu.
Odun yok mu ya? Bana bir tane ahşap plaka.
Harpaduguni.
Hatta bir 8 tane yap.
Kemdu bakabra.
10 seviye olmuşum. 10 seviyede silahımı ateş silahı yapacağım. Silahlarınız bir yerden sonra bölünüyor. Sınıflara ateş silahı olur. Yıldırım, karanlık. Bu üç şey. Mesela benim sınıfta yıldırım yok. Normalde yıldırım oynamak seviyorum. Yıldırım oynamayı seviyorum. Ama benim silahımda, benim sınıfımda, vahşi savaşçıda yıldırımla ilgili bir şey yok. Yıldırım balyozu kullanacaksanız bekçi seçin. Bekçi de bayağı var. Bekçi OP de bir klas yani.
Ilo.
Öyle böyle değil yani. Gerçekten OP.
Tafiruji.
Tamam, bunu sonra yaparız. Şimdi ölmeyelim. Şurayı et inşa. Karanlık gece moblara vurmuyor. Tek sıkıntısı o. Yoksa güçlü. Bu da Q skill'i falan sağ tık E skill'leri değişiyor şeylerde. Yanlışlıkla E'ye bastık hay Allah. Tamam, bu videoyu burada bitirelim. Gece bitince zaten bitecek birazdan. Öbür videoya geçeriz. O videoda bugün çekeceğim son video olur. Edit yapmayı falan çalışacağım. Kanalı büyütmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.